Efendim?
Yanımda şu anda yok. Çadır bakayım arabada.
Abicim bir taraftan haber yapmaya çalışıyoruz. Bir taraf
Gaz maskeleri, biber gazına karşı üretilen maskeler. Bu şekilde 5 litrelik bir pet şişeden ve normal bir çalışma işte ağız koruma filtresinden bu şekilde yapılmış bir şey. Polisin yaptığı müdahalelere karşı bir tür korumak zorundayız kendimizi. Herkes de bundan yok sonuçta. Kaçanlar, yere düşenler olduğu zaman bunları takmış olan arkadaşların bilinçleri birazcık daha iyi yerinde olduğu için onlara yardım ediyorlar. Yaralananlar olsun, işte düşüp bir yerini kıranlara ya da işte kafası kanayanlara falan. Böyle bir durum var. Ayrıca buradaki insanlar gösterici değiller. Bu insanlar gerçekten doğayı seven, bu şehri seven insanlar. Bunu diyebilirim gerçekten. Başka bir ne diyeyim bilmiyorum.
Nefes alabiliyorsun.
Alabiliyorum evet. Sorun yok nefeste.
Ses de geliyor.
Ses de geliyor. Duyabiliyorsun yani. Görebiliyorsun da.
Duyabiliyorsun.
Aynen.
Evet. Peki gaz daha çok gözlere de geçirebiliyor. Burada göze gelmemesini engelleyici bir şey var.
Yani doğrudan gözüne gelmiyor. Belki bu yanlardan girebilme ihtimali olsa bile hani ne bileyim bir şey takarsın, bir bone ya da şapka gibi. Yine gazı biraz engellemiş olursun diye düşünüyorum yani. Biraz olsun engellemiş olursun.